Evet sevgili dostlar. Yeni bir video yapmış bulunmaktayım. Yeni bir video yapmaya karar verdim ve videomda Final Destination'ı konu alacağım. Son durak. Evet, başlıyorum. Şu anda beş arkadaşız. beş arkadaş. Daniel, Tom, Steve, e, Lara ve Mia. Evet. beş arkadaşız. Ben şimdi dört arkadaşı canlandırıyorum. Şimdi beş arkadaşı canlandırıyorum. Evet, şu anda beş arkadaşı canlandırıyorum. Başlarına neler gelecek? Ölüm bunları nasıl yani bulacak? Bakalım, şimdi canlandırıyorum şu anda. Şu anda Daniel'im. Ben Daniel'im. Daniel'de sıra Daniel'e geldi. Daniel'de Daniel şu anda sıra Daniel'de. Daniel'de e, sıra Daniel'de. Daniel, ben Daniel'im şu anda. Ben mutfaktayım, evet. Şu anda mutfaktayım. Kendime tost e, yapacağım. Kendime tost yapacağım. Ay, ayağım kaydı. Ayağım kaydı. Ne oluyor be? Bir şeyler oluyor be. Ayağım kaydı. Bu şu anda Daniel'in üzerinde. Şu anda lanet Daniel'in üzerinde ve lanet Dan Daniel'i bitirmeye karar e, karar verdi. Lanet şu anda Daniel'in üzerinde. Lanet, lanet e, kaçmaya çalışıyor. Daniel tuzaktan, lanetten kaçmaya çalışıyor. Evet. Ay, ay, hayır be. Olamaz. Olamaz. Şu anda tost, tost e, yapıyorum kendime şu anda. Tost. Lan! Çalış be. Ah, ah elim. Ah, ah, oh, ah, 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 ah. Daniel'in işi bitti. Daniel pert oldu. Evet. Daniel'e elektrik çarp, çarptı. Tam yedi yüz yedi yüz volt e- elektrik çarptı ve Daniel'in işi bitti. Daniel bitti. Tamam. Şimdi sıra Steve'de. Steve. Sıra Steve'de şimdi. Şimdi Steve'de. Steve'de sıra Steve'de. Sıra Steve'de. Steve. Steve'de sıra. Sıra sıra Steve'de, evet. Matkap şu anda matkap. Eh, Steve. Ben şu anda bu- e, Steve'im. Ben şu anda Steve'im. Bahçede çalışıyorum, evet. Bahçede çalışıyorum. Şu anda bahçede çalışıyorum, evet. Çiçek ekiyorum. Tohumlar ekiyorum. Bahçede çalışıyorum, evet. Ay, çok yoruldum ya. Çok yoruldum ve çok çalıştım. Çok çok yoruldum. Ee, gideyim de şu, şu anda Daniel'in evinde, şu anda benim evimde şey bozuldu.
Elektrik bozuldu. E, mus e, elektrik bozuldu. Elektrik tesisat şey şey bozuldu şu anda benim evimde şu anda televizyon bozuldu, evet. Duvarı e, yok. Televizyon değil. <laughs> Televizyon değil. Duvar e, duvar e, şey yapıyorum böyle. Duvar duvar şu anda deleceğim böyle. Perde böyle asacağım. Duvara perde asacağım duvara. Duvara perde asacağım, evet. Duvara perde asacağım. Ulan dedim lan duvar. Deldim duvarı deldim, evet. Duvarı deldim. Çalışıyorum şu anda, evet. Lanet şu anda benim üzerimde, evet. Lanet benim üzerimde, evet. Şu anda matkap yatıyorum. Ben şu anda yatıyorum, evet. Daniel'im. Ben Daniel'im. Şu anda ben yatıyorum, evet. Yatıyorum şu anda. Ah. Ay çok uykum geldi be. Şuraya bir uzanayım, bir kestireyim şurayı be. Ah. Ah. Şu anda Daniel uyuyor şu anda. Lanet Daniel'de. Şu anda lanet Daniel'e geldi. Ah! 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 Evet. Daniel'in ka kafasına matkap. Matkap kırdı. Ah! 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 Evet. Daniel de bitti. Daniel'in işi bitti, evet. Daniel'in işi bitti. Daniel'in işi bitti. Şu anda Mia, Mia, Sara, Mia, Sara ve Tom şu anda Mia, Sara, Tom Amerika'nın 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 e, şeydeler. Mia, Sara, Tom Amerika'nın Los Angeles kentindeler. Şu anda köprüdeler, evet. Köprüdeyiz. Şu anda köprü. Arabayla gidiyoruz, evet. Köprüde arabayla gidiyoruz. Evet, arabayla gidiyoruz, evet. Şu anda şu anda köprüdeyiz, evet. Şu anda köprüdeyiz. Köprü, evet. Şu anda lanet üçümüzün üzerinde. Üçümüzden birini bulacak, evet. Evet, şu anda yıkıl. Tamam, sakin olun. Panik. Panik yapmayın, tamam. Köprü şu anda yıkılıyor. Köprü yıkılıyor. <laughs> Şu anda yıkılıyor köprü. Tamam. Tamam, e, elini ver. Elini ver Sara. Sara tamam Sara. Kurtaracağım seni Sara. Sara elini ver. Elini ver Sara. Elini ver. Elini ver Sara. Sara elini ver. Elini ver Sara. Tamam, kurtaracağım seni. Sara elini ver. Yıkılıyor köprü, yıkılıyor. Köprü yıkılıyor Sara. Sara elini ver. Sara gidiyor. Sara gidiyor. Aşağı aşağı düşüyor Sara. La aşağı düşüyor Sara. Sara'yı kurtarın. Kurtarın beni Sara. Sara düşüyor aşağı. Aşağı düşüyor. Aşağı düşüyor. La ola ola düşüyor. Aşağı düştü düştü. Düştü Sara. Ah, Sara aşağı gitti. Sara aşağı uçtu.
Aşağı uçtu. Sara'nın işi bitti. Sara da gitti. Sara da gitti. <laughs> Sara gitti. Sara gitti, evet. Şu anda Sara gitti. Şu anda Tom ve Mia kaldı. Tom ve Mia. Mia da. Tom ve Mia. Şimdi Tom ve Mia. Ben lanet beni bulamıyor. Ben şu anda ben Tom'um. Tom benim. Lanet beni bulamıyor. Lanet beni yok edemiyor. Mia'yı Mia'nın üzerinde. Lanet Mia'nın üzerinde. Mia. Mia tamam, sakin ol bak. Mia'yla şu anda konuşuyorum. Mia tamam, sakin ol. Sakin ol. Dediklerimi yap Mia. Seni kurtaracağım. Lanet. Lanetten seni kurtaracağım. Tamam bak. Lanet seni yok e- e- edemeyecek. Seni. Lanet işini bitiremeyecek. Seni ben seni ben koruyacağım. Mia bak. Dediğim gibi ka, dediğim gibi ol. Tamam mı? Mia'yı şu anda Mia'yı şu anda boş bir odanın içine soktum. Mia. Odanın içine hiçbir şey almayacaksın, tamam mı Mia? Hiçbir şey ki hiçbir eşya almayacaksın. Odanın içine odanın içine hiçbir eşya almayacaksın Mia, tamam mı? Dedim yap, sakin ol. Lanet seni bulamayacak Mia. Mia seni kurtaracağım. Merak etme Mia. Mia sevgilim, merak etme. My love. My love Mia, tamam. Tamam Mia, tamam. Tamam seni seni kurtaracağım. Lanetten seni kurtaracağım bak. Tamam mı? Odanın içine gir. O, odada kal. Odada kal. E, bu lanetten kurtulduğumuz zaman birlikte evleneceğiz seninle. Tamam. Evleneceğim seninle. Tamam mı Mia? Tamam. Tamam Mia, tamam. Mia. E, Mia tamam. Tamam Mia. Bak o, odanın içinde kal. Lütfen odadan çıkma. Odanın içine hiçbir eşya koymadım. Mia, Mia'yı bir odaya kapattım. Hiçbir eşya koymadım. Şu anda lanet geliyor. Lanet geliyor, evet. Şu anda lanet, lanet Mia'ya geliyor, evet. Mia'ya geliyor şu anda. Lanet Mia'ya yavaş yavaş geliyor, evet. Şu anda duvarın içinden, duvarın içinden keser geliyor. Keser, ulan keserin ne işi var la burada? La keser geliyor, keser. Lan Mia, ulan Mia. Mia keser geliyor la keser. La keser geliyor. <laughs> La keser geliyor Mia, kaç lan. La kaç lan. La Mia keser geliyor. Seni var ya öldürecek Mia. Keser geliyor. Keser geliyor, keser. Mia şu anda odanın içinde. Keser geliyor. Keser. Tuttum, evet, keseri tuttum. Tuttum. Hayır. Gidemezsin. Hayır, bırak. Mia'yı bırak. Bırak Mia'yı. Lanet bırak. Bırak. Ah. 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 Mia'yı bırak. Bırak Mia'yı. Mia'yı bırak. Evet, şu anda laneti attım. Lanet attım. Mia'yı kurtardım. Mia'yı lanetten kurtardım. Keserden kurtardım. Keser gidecekti, Mia'nın kafasını yaracaktı. Kafasının içine girecekti keser. Keserden <laughs> <laughs> Keser, keserden, keserden kurtardım Mia, <laughs> Mia'yı, Mia'yı keserden kurtardım. Keserden kurtardım Mia'yı. Mia'yı keserden kurtardım. Şu anda, şu anda şey geliyor. Mia'nın, Mia'nın, <laughs> Mia'nın üzerine uzay, uzay mekiği geliyor. Şu anda uzay mekiği. Mia'nın uzay, Mia, şş, kız. <laughs> Mia, geliyoruz Mia. <laughs> Mia canını alacağız Mia, geliyoruz. Neredesin? Neredesin Mia? Mia neredesin? <laughs> Mia neredesin Mia? Geliyoruz Mia. Hayır yapamazsınız. Mia'ya bunu yapamazsınız. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Oh, oh! Ulan ne oluyor? Ay şok veriyorlar bana, şok. Şok veriyorlar bana. Evet, bu laneti de kurtardım. Ve Mia'yı, Mia'nın üzerine şu anda, Mia'nın kafasına şu anda tava geliyor. Evet, tava geliyor, tava. Geliyorum Mia. <laughs> Mia. Mia geliyorum. Mia. Mia saklanamazsın Mia. Bizden saklanamaz. Seni de alacağız eşli. Seni de alacağız eşli. Seni de alacağız Mia. Seni de alacağız Mia. Seni de alacağız Mia. Bizden kaçamazsın Mia. Mia neredesin Mia? Neredesin Mia? Mia neredesin Mia? Mia neredesin Mia? Kafanın üzerine geliyor tava. Tava geliyor lan Mia. Lan Mia kaç lan, tava geliyor tava. Tava geliyor kafanı. Kafanı patlatacak. Tava geliyor, tava geliyor. Kaç. Kaç. Mia, Mia tava geliyor. Tava geliyor, tava. Gel lan buraya tava. Tava geldi gel. Ah tava. Tavayı da aldım evet. Tavayı da aldım. Mia, Mia lanetin olduğu yere geldim şu anda. Neredesin lanet? Çık karşıma. Yüzleş benimle. Benim sevgilimi alamazsın. Benim sevgilimi yok edemezsin. Gel. Benimle yüzleş. Hadi bekliyorum. Gel. Gel. Vücuduma gir. Bedenime gir. Hadi gel. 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 Aa. Gel. Gel. Şu anda lanet. Lanet üzerimde. Şu anda lanet bana bulundu. Şeyi. E, lanet. Lanet üzerime geldi. Şu anda iksir var. Elimde sihirli toz var. Sihirli tozu lanet. Al lan lanete batırdım evet. Sihirli şeyi, sihirli o e, sihirli iğneyi lanetli canavarın üzerine sihirli iğneyi batırdım. Gel lan buraya lanetli canavar gel. Lanetli canavar al lan sana al. Ah. Lanetli canavarı ortadan kaldırdım. Mia'yı kurtardım. Mia'cığım gel Mia. Aş, aşkım Mia, my love Mia.
Bebeğim Mia, baby Mia. Seni kurtardım Meriyet, Meriyet. Evleneceğiz mi Mia, tamam. Tamam lan, evleneceğiz dedik işte, tamam. Evleneceğiz tamam işte, seni kurtardım tamam Mia. Mia'cığım gel. Gel Mia gel. Gel. Gel Mia tamam gel ya, ne ne korkuyorsun? Lanet geçti be. Korkma korkma, lanet bitti bitti. Laneti ben yok ettim yok ettim. Laneti yok ettim. Hikaye bitti amına koyayım.